Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir haftaya giriyoruz. 17 Haziran ve 23 Haziran arası burçlarımızı neler bekliyor? Terazi burçları diyoruz. Yükselen burcu ve kendi burcu terazi olanlar. Bakalım sizlerle nasıl bir hafta geçireceğiz. Özellikle yükselen burç teraziler için haftalık burç yorumları çok daha böyle yerinde oturarak gidiyor. Hep bunu söylüyoruz. Burçlarımızı dinlerken lütfen yükselen burçlarınızı öğrenin. Evet, Venüs'ünüz ikizlerde ama pazartesi son bir Venüs gezisi var. Ondan sonra ne yapıyorsunuz teraziler? Çünkü sizin yönetici gezegeniniz Venüs Yengeç burcuna geçiyor, ikizlerden çıkıyor. Evet, uzaklardan aldığınız haberler güzel, anılar, anılarla ilgili konular bol bol konuştunuz. Geçtiğimiz hafta arkadaşlarınızla, dostlarınızla dert giderdiniz, sohbetler ettiniz, geçmiş konuştunuz. Ama bu hafta artık duygusal olarak kendinizi çok daha duygusal, daha böyle derin, empatik hissedeceksiniz. Özellikle iş yaptığınız, özellikle kariyerinizle ilgili insanlar, özellikle iş konusunda kimlerle iş görüşmesi yapıyorsanız ve onlarla hangi diyaloglar içindeyseniz karşılıklı bir duygusal, empatik bir durumlar söz konusu. Hani vardır ya, ne demek istediğini anlıyorum, ben ona göre konuşuyorum veya biz birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Yani duygusal empatimiz birbirimizle ne kadar örtüşüyor dediğimiz zamanlamalar yaşayacaksınız özellikle iş konusunda. Tabii ki bazı konular sizi farklılaştırıyor sevgili teraziler. Dengenizin de bozulmasına neden oluyor. Çünkü siz mantık, akıl ve duygusallık derken bazen kafanız birçok şeye karışıyor. O yüzden yapacağınız tek şey sevgili arkadaşlar, sevgili teraziler, dengelerinizi bozmadan çevrenizi idare etmeye çalışın. Evet, Güneş özellikle Perşembe günü kariyer evinizde, Dolunay'da Cumartesi günü aşk ve aile ve yuva evinizde. Hepsi bir arada ve böyle olduğu zaman iş mi, arkadaşlık mı, aile mi diye birçok kombinasyon işin içinde kalabilirsiniz. Evet, terazilerin yoğun bir karmaşık dönemleri başlıyor. Özellikle arkadaş grupları, aile konuları, iş konuları derken yoğun bir temponun içine gireceksiniz sevgili teraziler. Burada kendinizi tabii ki yormamanız şartıyla, çünkü yapacağınız çok şey var. Öncelikle 8. ev Boğa'daki Mars sizi biraz coşturuyor, biraz yoruyor, biraz enerjinizin bölünmesine neden oluyor. Yatırımlar konusunda, parasal konularınızda biraz daha kendinizi ön plana çıkarmanızda fayda var. Evet, yatırımlarla ilgili sıkıntılarınızı birazcık kendinize ayırın sevgili arkadaşlar. Kimseyle çok paylaşmamaya çalışın. Enerjinizi, özellikle maddi konulardaki enerjinizi doğru alanlarda kullanın. Evet, ne satın almak istiyorsunuz? Yatırımlarınızı nereye yapmak istiyorsunuz? Mars Boğa'da 8.
Evinizde size bu konuda yardım edecek. Evet terazilerimiz, özellikle ikili ve duygusal ilişkiler, iş ilişkiler, hep bu konularda kendinizle bir takım mücadeleler yapıyorsunuz ama bunların artısını ve eksisini göreceksiniz. Evet sevgili teraziler, çok ilginç bir hafta sizi bekliyor. Özellikle yapabileceğinizden çok daha artılı kapasite içine gireceksiniz. Aileyi yönetmek, iş durumunu yönetmek, kendinizi yönetmek biraz sizi yoracak ama en azından duygu ve mantık ölçüsünü kurabileceksiniz diyoruz. Evet, bu hafta güzel bir hafta sizi bekliyor. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.